Kitap fuarına ben epeydir geliyorum. Buranın müdavimiyim.
Türkler ve göç alanında önemli çalışmalar yapan Türk Grup Davranışı kitabı ile Türkiye Yazarlar Birliği 2006 yılı Yılın Fikir Adamı Ödülüne layık görülen Profesör Doktor Göka 13. Kocaeli Kitap Fuarı'na konuk oldu. 2020 yılında kültür ve sanat hayatına uzun süreli katkıları nedeniyle Türkiye Yazarlar Birliği'nin Üstün Hizmet Ödülünü de almaya hak kazanan Göka, fuarda soruları yanıtladı.
Kalıcılığı amaçlıyorlar. Kocaeli bunu başarmış gibi görüyorum. Yani insanlar, Kocaeli'ne ben 3 saatte geldim ama fuara 1 saatte gelebildim. Yani Kocaeli'den fuara. Çünkü insanlar dalga dalga geliyor. Fuarın yeri itibariyle de ilgi artıyor. Çünkü zaten Kocaeli'lerin bildiği bir alan burası. Burası kültür merkezi olarak da yerleşmiş ve insanların sevdiği de bir yer, değil mi? Sahilde öyle olunca o dalga katlanarak artıyor. İnşallah yani bu 13.sü oluyor şimdi. Hani 26.sı olur, o 52.si olur. Ondan sonra Kocaeli halkının kültür yaşantısına çok katkıda bulunan bir yer olur burası. Yani yapacağım konuşmayla Kocaeli çok ilgili. Yani işte göçle ilgili tema, göcü esas alan bir tema ve şehirciliği.
Okurlarıyla buluşan şair ve yazar Yasin Pamuk, kültür, sanat ve hayata dair konulu söyleşi gerçekleştirdi.
Bu sanat, kültür aslında zor yapılması gereken. Biz çoğu zaman sanatla zanaatı karıştırıyoruz. Ama bu dünyayı gezerken içindeki zaten gençliğimden beri duymayan duyguları önce şiirlere, sonra da yaklaşık 35 ülkeyi içeren %85'te uçakta yazılan bir romanla taçlandırdık. Yeni eserlerimiz de var ama işte başkanım Gebze'de kurduğumuz Evrensel Kültür Sanat Derneği, ben de başkan vekili olarak yeni çabalarla, yeni yazarlara, böyle amatör ruhlu insanlara maddi manevi destek olarak bulunduğumuz beldeye, ülkemize fayda sağlamaya çalışırken işte kendimizi buralarda bulunuyoruz. O yüzden camiada bilinir olmamak bazen böyle handikaplar doğurabiliyor. Bu bizim için dezavantaj değil, aslında avantaj. Konuşurken yaptığımız hataları daha az insanlar duymuş oluyor. Böyle böyle gelişiyoruz. Bugün bizim konumuzun içeriği kültür ve sanata dair, peşinden de hayatla ilgili herkesin yaşanmışlıklarını aktarmaya çalışmak. Genelde kültür doğuştan gelen ya da genlerden oluşan, geçen bir kavram değildir. Daha çok yaşanmışlıkla bulunduğunuz coğrafya, insanlar, aile, toplum, içinde yaşadığınız, sizi etkileyen, tetikleyen unsurlarla oluşan yaşam tarzı. Bireysel veya toplumsal anlamda davranış şeklinizi değiştiren ve baktığınız
Kitap fuarı yazar Dilek Cesur'u ağırladı. İnsanlarla ilişkilere çok fazla anlam verilmemesi gerektiğini söyleyen Dilek Cesur, hayatın içerisinde çok fazla ton olduğuna da vurgu yaptı.
Veriyor.
Ve bizim yapmış olduğumuz en büyük hatalardan bir tanesi de ne? İnsanlarla olan ilişkilerimizde insanlara çok fazla anlam yüklüyoruz. Birbirlerine nasıl alan bırakıyorsa o diğer insanlar da onun üzerinden muamele ediyor. Bu ayrı bir ders. Biz insanlara anlam yüklerken kendi hayatımızın ne kadar anlamlı olduğunu kaçırıyoruz. Gerek var mı?